Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ses için, e, ses için çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar e, pizza oyunumuza gireceğiz. Pizza adlı oyunumuza gireceğiz. Arkadaşlar bir de e, bu videoyu e, şöyle çekiyorum. Aslında şöyle çekiyorum. E, aslında normal konuşa konuşa çekerdim. Ama sesim çok yankılı çıktığı için e, kendime mikrofon alıp mikrofonla konuşmayı deniyorum. Yani şu an sesim mikrofonla çıkıyor. Kötüyse sileceğim videoyu, tekrar yapacağım. Şimdi videoya geçeceğim. Mükemmel yemek pizza mı? Arkadaşlar evlatlık gösteriyor. Stüdyomuz pizza erişlerini şehrin en iyi pizza ziyarete gitti işte söyledi. Pizzaların tarif edilme başarı. Son tadı çok baskın. Duygusuz iki nokta beş veriyorum. Sponsorumuz Ali Alicante Pizza pizzalarından iki bin üçten beri M S G kullanıyoruz. Daha önce bildirim ve pizzacı kısa araştırmak modelinde anlardı. Yeni araştırıcı görüşe göre elimizde heveslen bir fırsatçı var. Ne yerde yaşıyor ve yarıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Arkadaşlar bu arada iyi pizza, güzel pizza oyunumuzun adı. Oyunumuza giriyoruz. Şimdi e, şey, insanlar böyle şeyler söyleyecek. Ben de sizin için onları canlandıracağım. Tamam, ben fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Ne diyeceğim? Bu sabah rüzgarımda öğle yemeğinde patlıcan yediğimi gördüm. Tamam diyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Sonra hanımefendi bir şey demiyor. E, o yüzden çiçeğimizi sulayacağız. Sonra görevlere de bakabiliriz. Aa, görevlere bakacağız. Arkadaşlar hanımefendi bir şey dedi patlıcanı suladığıma. Ne diyor bakalım. Şu patlıcanlara bak. Çok tatlı değiller mi? Bence hazırlar. Tamama basıyoruz. Sonra patlıcanları topluyoruz. Sonra ben size okuyorum. Harika taze bir patlıcanlı pizza alabilirim miyim lütfen? Tamam basıyoruz arkadaşlar. Ve hayıra basıyoruz. Şimdi ben sizin için oynatıyorum. Listede ne demişti bakalım. Ne diyeceğim? Bu sabah rüyamda öğle yemeğinde patlıcan yediğimi gördüm. Arkadaşlar <laughs> konuşmama izin vermedi. Müşterinin keyfi kaçmadan hemen bir tane pizza yapalım. Şimdi mantarlı yok. Şeyde istemiştim, bakacağım.
Canım şu patlıcan, patlıcanlı. Şöyle arkadaşlar. O kadın iyi bir kadına benziyor. O yüzden ona birazcık bile değişik bir pizza yapsam bence bana kızmaz. Ee, o yüzden şöyle değişik bir pizza <laughs> yapacağım. Arkadaşlar sesim yankılı geliyorsa bu videoyu silip aynısını mikrofon style ile çekeceğim. Bir de sesim böyle daha yankılı çıkıyormuş. O yüzden ee, ee, ben birazca, birazdan videoyu kesip sesime bakabilirim arkadaşlar. Şimdi hanımefendi üzülmeden şunları kapatalım. Oh, ne zormuş iş. Pizzacı olmak istemezsiniz ama çok güzel bir iş yine de. Çok fazla para kazandıran bir iş. Ee, bazen insanlar çıtır çıtır istiyor. Bazı insanlar şey istiyor. Birazcık zor bir iş. Her an onların istediğini yapamıyorsunuz. Ee, bekliyor bekliyor sinirleniyor. Sizden önceki müşterileri de bekliyor. Bir şey bile yanlış yapsanız e, tadını kötü sanıp hayır diyebiliyor. Ama yine de pizzacılar çok güzel yapıyor. Ellerine sağlık diliyorum. Ve pizza hazır. Arkadaşlar hayatınızda <laughs> böyle pizza gördünüz mü? Şimdi ben onun dediğini okuyorum. Aa, arkadaşlar sevmedi. Bir dahakine yapmam o zaman. Ben size okuyacağım hiç demeden hemen başlayalım. Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi. Arkadaşlar tamam dersen ne dediğini anlamayacağım. O yüzden neye basıyorum? Sosisli pizza. Arkadaşlar hiç anlamadım. İpucuya basıyorum. Peynirli, sosisli ve sos. Bu kadar. Abi sinirlenme zaten kelsin. Lütfen bana bu kadar sinirlenme. Tamam'a basıyoruz. Gerçekten arkadaşlar videoda kel kalmış abi. Şimdi arkadaşlar iki dakika sizi bekleteceğim. Mikrofonum şey çıktı. Hoppa. Oldu mu acaba? Oldu, tamam, özür dilerim. Ne demişti anlamadım. Tekrardan bakacağım. Abi hemen sinirlenmeye başladı. Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi. Sosisli pizza. Peynir, sosisli ve sos, bu kadar. Abi hemen sinirleniyor. Arkadaşlar sinirlenme sinirlenme.
Abiye birazcık yanlış yapacak. kırk sekiz kırk yedi. Arkadaşlar abi sinirlenirse çok kötü olur. Hemen yapacağım, kafadan atıyorum, ne dediğini hatırlamıyorum çünkü. Bayağı bir sinirlenecek. Siz böyle sinirlenseydiniz, yani siz bu müşteri olsaydınız sizce nasıl bir sinirlenirdiniz? E, şey çok kötü bir şey bence. Şöyle hemen dilimleyelim abi sinirlenmeden. Kocaman bir dilimi yer bence. O yüzden yarısına kocaman bir dilim bıraktım. Abi sinirlenme ya. Kel kel sinirleniyor. Elim biraz sık galiba. Abi neden sinirleniyorsun? Of ya, neyse minik bir kız geldi, ona yardım edelim bari. Mantar ve sosis. Hmm, gezintiye çıkmış peynir gelmiş. Ne dediğini anlamadım. Ne diyorum? Bir mantarlı ve sosisli pizza, peynirsiz. Tamam. Arkadaşlar kızın dediğini vallahi anlamadım. Şu kafadan atma bir şey yapacağım. Arkadaşlar kafama göre yapıyorum. Siz benim gibi yapmayın bu oyunu indirdiyseniz. Oyun size para versin, güzel olsun diye. Ee, bunu yapabilirsiniz. Şöyle olsun. Böyle güzel. Umarım bu kız da o kelle abi gibi sinirlenmez. Çünkü o çok sinirliydi. Bana bir de kafası bir de çok büyüktü. O kadar pizzayı yer mi hiç bilmiyorum. Bana elini sıkma, neden böyle yaptın dedi. Abi elim kocaman, nasıl yapsaydım bari, ekranda yapıyorum bunları. Tamam arkadaşlar, e, kızımız da sinirlenmeden onu ince ince doğruyorum. <laughs> Çok güzel olacak. Ah. Ay lütfen peynirler karışmış mı? Aa abla sen de kızma lütfen ya. Selam evlat oğlum. Benjamin bana dükkanımıza hesap diye hesaben pizza bayılırım. Arkadaşlar bu abi bize diyor ki oğlum Benjamin, yani Benjamin diye birisi buraya gelmiş, ben ona pizza vermişim. Çok sevmiş. Ama abi beni dinlemiyorsun. Ben sana ne dedim? Birkaç önce gelen bana dedi ki hiç pizzanı sevmedim dedi. Beni gıcık ettiler. O yüzden abi Benjamin diye kimse bana gelmedi. Ama kalbini kırmayacağım. Sana bir tane pizza yapacağım. Ben de ona merhaba diyeceğim. Tamam diyemiyorum. Ne oldu arkadaşlar? Aa, gece oldu.
Arkadaşlar ses için özür dilerim. Sesim tam çıkıyor şimdi umarım. Arkadaşlar bu, bu tür reklamlara bayılıyorum. O yüzden bu tür reklamlara birazcık oynayacağım. Size birazcık şey olduysa videoyu birazcık burada ilerletebilirsiniz. Ya da ben sizin canınızı sıkmadan direkt şey gibi geçeyim videoyu. Arkadaşlar ben şey bu videoda hani karpuza şey falan takıyordunuz ya. İşte o videoyu bazı insanlar çekiyor. Nasıl çekip de nasıl sevdiğini fazla bilmiyorum ama e, onlar valla e, <laughs> ben olsaydım e, ben bu tür videolar çekiyorum. Evet arkadaşlar sonraki gün diyorum. Tamam, pizza haberine bakıyoruz. Ben sizin için söyleyeceğim. Öte yanda bir pizza filmi altın olarak hakkında uzun zamandır bir taşıma pizza altını olarak geçirden var mı? Varsa nedir dedi. Sponsorumuz Kadirlik'te likterimiz kirli olmaz, eşyalarınız bedava yattığında fark yok. Her iki durumda da bizi yanına kar kitler. Arkadaşlar sizi birazcık bekleteceğim, özür dilerim. Ya ama ciddi ya. Hayır. İki dakika bekle. Arkadaşlar özür dilerim. Eğer şey şey yaptım, unuttum. Her yerde yaşanıyor ve yaşanıyor iyi pizza, güzel pizza. Of, boğazım kurudu. Çiçeğimizi sulayalım. Selam ne olur. Bey sosis. Arkadaşlar bu adamı hiç sevmiyorum. Ee, onun sözünü dinlemeden e, tamam diyeceğim. Çünkü bu iğrenç bir pizzacı. Onu hiç sevmem karşımdaki pizza. İki pizza. İkisinde sosis. Ne dediğini anlamadım. İpucu aldım. İki sosisli bir pizza. Hiç anlamadım arkadaşlar. Kafadan atıyorum şimdi. Abi zaten uzun boylusun. O kadar yemeği midenine indireceksin. Nasıl anlamadım. O yüzden kafama göre yapıyorum arkadaşlar. Peynirli dedim demedim hatırlıyorum. Şuradan bakmam lazım. İki pizza, ikisi de iki sosisli pizza. Oo, iki tane sosisli pizza istedi. Arkadaşlar özür dilerim. Ah. Su içiyordum, çok özür dilerim. Şimdi abi kızmadan çetin ceviz olduğunu anlamamız lazım.
Yoksa bana az önceki abi gibi diyecek ki ay bu oldu, ay şu oldu. Bu arada az önce hani bir tane pizza geldi ya, pizzacı. Ben size demiştim ben onu sevmiyorum diye. İşte o pizzacı şey benim rakip pizzacım. O yüzden onu ben okumadım ne dediğini, e, rakip pizzacı diye. İsterseniz siz durdurup oku, okuyabilirsiniz. Benim okumadığımı siz aldırmayın. Şimdi abi incecik boylu diye o kadar pizzayı mideye sığdıramaz. Şimdi o yüzden onun için ince ince diliyorum. Şimdi buradan e, abi zaten incecik boylusun. Neden bu kadar yiyemedin <laughs> bilemiyorum. İki pizza kutu almış incecik boyuyla kızıyor. Biraz daha sosisli olsa iyi mi olur sanki? Abi bana kızıyorsun, istiyorsun iki tane istiyorsun, incecik boyum var dedi. Abi lütfen küçük kız bari sayma bize yardım edin. Sadece bu var. Biraz alabilir miyim? Evet diyorum. Herkese iyi davranıyorum arkadaşlar. Peynirli tamam dedim. Var, bak minicik kızsın, bana kızma lütfen. Kızmaz umarım o da. Anne anne. Odamdaki resim. Tamam. Neyse özür dilerim. Peynirli. Sosisli mi istemişti şu kız? Peynirli. Oo, arkadaşlar ona böyle verdim. Minicik bu kız e, yiyemez diye düşündüm. O yüzden e, bazen bana böyle incecik kişiler geliyor. İki tane, üç tane istiyor. Sonra kapkalın kişiler geliyor. yüz elli tane istiyor. Abi böyle istersen olursun zaten. Arkadaşlar bize incecik birisi gelmişti. Acaba o muydu şey? Pardon arkadaşlar. Şimdi küçük kız umarım bize sığmaz ama çok mutlu gözüküyor. Ve çok tatlıymış. Peynir getir dedi. Eh peki olur tamam. Bak minicik kızsın, bana kızma bak. Selam evlat oğlum Benjamin, bana dükkanınızda hesap. Merhaba. Arkadaşlar bu kişi bana gelmişti. Abi dedim ya e, Benjamin diye birisi gelmedi ama kalbini kırmamak için e, sınır bakayım pizza tamam. Şimdi kafadan atmam bir şey yapacağım. E, abi iki tane kızarmış ekmek yapsam acaba mutlu olur mu? Abi şimdi delirecek arkadaşlar. Hayır. Hmm.
Bundan daha iyi pizza yiyebileceğimi biliyordum. Şimdi, şimdi kötü günler olur. Abi kızmasaydın bari. Bak gecenin körü olmuş abi. Yaşlı yaşlı gelmişsin buraya. Sana pizza yapamam. Of. Hala bir de bunu kızmak yerine pizza istiyor. Klasik pizza güzel bugün. Arkadaşlar bu oyundan bence bıktık, gördük. Başka bir oyuna geleceğiz. Arkadaşlar ben Bubbu'yu çok seviyorum. O yüzden Bubbu'nun oyuna girelim. Şimdi size Bubbu'nun oyununu tanıtacağım. Hadi açıl açıl. Arkadaşlar çok tatlı bir kedi bizi karşılıyor.
Low battery.
Arkadaşlar çok özür dilerim bu ses için. Ee, ben biliyorsunuz mikrofonla konuşuyorum. Ve mikrofonumun şarjı çok az.
Low battery.
Kapan tamam. Bağırma. Öf. Arkadaşlar çok özür dilerim. Minik kedimiz hastalanmış ve şey olmuş. Arkadaşlar bize e, yaprakları ve şeyleri temizlememizi istiyor. Şunları alalım. Al koy, al koy, al koy. Tamam. Peçeteyle silelim. Oh. Şunları da al koy, al koy. Tamam, bitti. Arkadaşlar reklam izleyerek yirmi beş T L şunu yapacağım. Psst. Ölün. Öldü bu böcek de. Evet. Arkadaşlar bu böyle bir oyun. Tatlı, şirin, şeker bir oyun. Oyun güzel, kendisi de güzel. Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım. Ama neyse çıktığım iyi olmuş. Zaten ben de kapatacaktım. Bu oyundan bu kadar olsa e, bu videoyu güle güle izlediyseniz <laughs> gerçekten ben de güle güle izledim. Çünkü abiler çok komikti. Bana kızarak birazcık güle güle ve tartışa tartışa bu videoyu atlattık. Ama sizlere bay bay diyorum ve ekrandaki minik Bingo da size bay bay diyor. Bay bay. Bay bay.